Herkese günaydınlar. sekiz Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Yeni hafta. Umarız güzel bir yeşil haftamız olsun. Ya da hepimiz için hayırlısı olsun. İşlemleriniz hangi yöneyse ona göre olsun diyelim. Şimdiden beğeni ve yorumlar için teşekkür ediyorum ilginiz için. Ee, an itibariyle S and P beş yüz Futures Endeksimiz sıfır nokta yirmi artıda, Nasdaq'ta sıfır nokta otuz beş artıda hareketlerine devam ediyor. Bitcoin nötrde, Ethereum'da sıfır nokta on sekiz artıda, diğerlerinde hızlıca hiç zaman geçirmeden yorumlayalım. on beşlikleri hiç artık bakmaya bile gerek yok. O kadar uzun süredir yatay gidiyoruz ki. Direkt dört saatliğe geldim. dört saatlikte düzeltme sıfır beşin üstündeyiz. Yani hangi düzeltme demeyin artık. Ee, en son yapmış olduğumuz yükselenin düzeltme sıfır beşindeyiz. Minör yapıda, küçük yapılarda. Düzeltme sonrasındaki e, başlayan yükselişte diyelim. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Biliyorsunuz düşenler vardı. Düşenleri iptal ettik. Yükselen çizmedik. Minör yapıda bekliyoruz. E, majörde yükselen altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altının arasındayız. Büyük zaman diliminde bir altı yüz on sekizin üzerindeyiz. E, yükselen kanalımızın orta bandının altındayız dedikten sonra e, hani çok da uzatmamak için hemen şuradan on iki saatlik Bitcoin grafiğinde ekstrem bir şeyimiz var mı? Aslında bütün mesele burada onunla ilgili değil de momentumla ilgili haftalıkta bir sıkıntımız var mı? Şimdi şöyle yapacağım. Bitcoin'de, momentumda, haftalıkta vesairede bir sıkıntı yok. Zaten yoktu. Ee, yine yok. Günlükte sıkıntımız yok. on iki saatlikte sıkıntımız yok. Şurayı Ethereum'a alıp buradan Ethereum'dan devam edeceğim. Ethereum uzun zamanlı yükselen kanalımızın içerisindeyiz. Artık e, dört bin iki yüzlerdeki neredeyse o dolu mumlarımızı da bekliyoruz da fitillere hep attık. Bir tane de şöyle bir şey de kalmamış aslında. Dolu atsa ne olur, atmasa ne olur? Haftalık destek direncinin üstünde e, takip ettiğimiz düzeltme yapılarımız vesairelerimiz onların yedi yüz düşen fibinde yedi yüz seksen altıda, e, yükselen majör grafik bir altı yüzün biraz altındayız. Orta banttan yükselen grafik altı yüz ile beş yüzün arasında, işte beş yüzlere temas edip edip fiyat kendini bir şekilde toparlamaya gayret ediyor. E, asıl meselemiz burada.
on iki saatlikte kanalın içerisindeyiz. Destek bölgemiz biliyorsunuz burasıydı. E, temas yapıyoruz, fitil atıyoruz ancak bir mum kapanışı gelmeden de fiyat kendisini bir şekilde topluyor. M A ellinin altındayız. Düzeltme e, e, majör buradaki büyük yükselen yapı bir altı yüzün bir tık altındayız. Öte yandan ikincil yükselen İran-İsrail muhabbetleri vesaire işte sıfır beş oraya denk geliyor. Fantastik iki yüz otuz altı buraya denk geliyor. E, destek dedik ama işte mum kapanışı istedik burada, olmadı. E, momentum tepeden düşüşümüzün ikinci, üçüncü gün düzelmişti. İşte sonrasında fiyat aşağılarda, kafa yukarılarda devam ediyor ama hani on iki saatlikte dert yok. Günlük momentum dipteyken, dipteyken fiyat hala dipte olmasına rağmen momentum yukarıya doğru kafayı kaldırdı. Bunu birçok defa açıkladım. Bu yukarı yukarı e, hareketlerde fiyat arkadan hızlı bir şekilde sert tepki vererek devam edebilir. Ya da fiyat daha aşağı düşmesi için momentuma yer açıyorlardır dedik. Ve sabırsızlıkla bakacağımız alan burası. İkinci haftayı bitirdik. İkinci haftada da toplamda fiyatın bu geri çekilişinde momentumumuz bu kadar geri geldi. E, hatta şu hareketi neredeyse geçen hafta ilk gün yapmıştık. E, birazcık işte hayal kırıklığı içerisindeyiz. Daha iyi seviyelerde olabilirdik. Olabilitemiz vardı. Artık takılmayacağız. Yapacak bir şey yok. Marketi izlemeye devam. Ee, iki haftayı bitirdik. İşte iki haftadır yüzde üç beş yukarı aşağı dedik. yüzde üç beş yukarı aşağı hareketlerle buralara kadar geldik. Hızlıca Litecoin'e geçtim. dört saatlik yapı. Tekrardan desteğin üstüne kadar gitmiştik. Ee, son dört saatlik harekette bir kafayı aşağıya çakılan hareket e, tekrardan kanalını test etmiş ya da buradaki düzeltme üç yüz seksen ikiyi test etmiş diyebiliriz. Majör yapıda yedi yüz seksen altı yükselenin üstündeyiz. Bir seviyesinin altındayız. Ee, ekstrem bir söylenecek yapı yok. Değişik bir hareket yok adada. Boşa zaman yemeyelim. Yükselen grafik şey Litecoin'de adada yükselen majör grafik üç yüz seksen iki destekte. Bir de düzeltme yapımız var burada. İşte desteğin üç yüz seksen ikisinden genelde bu bölgelerden ya da majör sıfır beş düzeltme fibimizden destek buluyorduk. Bir tık yukarıya doğru hareketlilik başlamış. Minörden çok küçük böyle. Bakalım buraların üstüne atabileceğiz mi mum kapanışı?
E, uzun zaman oldu. Uzun zaman oldu. yirmi dokuz Ağustos'tan beri buradayız. on gündür bu, buradayız. Şuradayız. E, sıkıldık yani. Grafik sıkıldı. Grafik e, yayıncılar sıkıldı. Aynı şeyi söylemekten sıkıldım. Biraz değişik hareket ver bize. E, Solana yükselen grafik, yükselen kanal orta bandının üstünde, yükselen yedi yüz seksen altı Fib'in üstünde, düzeltme altı yüz on sekiz ve yükselen bir bu bölgeye aşarsak kanal üst bandına kadar gitmeyi planlıyoruz. Bakalım buralara kadar bizi götürüp e, keyif yaptırabilecek mi diyelim. E, bugün hareketler nasıl gelecek, nasıl ilerleyeceğiz onları görmek lazım. Bu arada ufaktan bir yukarı doğru hareketler var. Hemen hızlıca hızlıca şuradan X R P'ye geliyorum. X R P düşen F I B birlerden tepkiyi aldık. yedi yüzü geçtik. altı yüz on sekizlerde şu anda. sıfır beşlerden bir ufaktan red yemişti. E, düşen trendinden biraz daha hala uzağız. E, düzeltme F I B sıfır beşten destek buluyoruz. Aynı zamanda burası yükselen majör yapının üç yüz seksen ikisi. Aynı cümleler ezberlediniz. beş gün önceki yayınımı da izleseniz bir fark etmeyecek. Evet. E, avax daralan yapı. Günlük büyük zaman diliminde düşen düzeltme iki yüz otuz altının üstündeyiz. Düşen birin altındayız. Bir daralma, bir üçgen var dedik burada. E, halen de aynı kafadayım, aynı yapıdayım. Totalde avax'ta zaten aynı kafa, aynı yapı. E, iki aydır burada. Son on küsür günü, iki haftası burada ama iki aydır da buradayız. Üçgeni bir kırsın bakalım yukarı aşağı. Özellikle yirmi yedi üstünü değerlendirmek lazım. Geldik Taşcoin B N B. E, kendimiz nazar ediyoruz taş gibi taş gibi diyerek. sıfır beşin üstündeyiz. Artık yeni A T H'a giden e, son diyagram altı yüz on sekiz üstü yeni A T H'a gidecektir. Hemen şurada yayındayken şurayı hop yaptım. Şunu da şöyle çektik. Buradaki doğru yere geldik mi? Geldik sanırım. Sanırım doğru yerdeyiz. Evet. Ee, B N B majör yedi yüz seksen altı fibimiz, bir altı yüz on sekiz yükselen fibimiz ve üçüncü düzeltme sonunda üç tane yükselenle gidiyor. üç evetle e, yeni A T H'e yolluyoruz diyelim. Buralar böyle. Hemen hiç çok lafı uzatmadan hop çektim aşağıya. Yeni haftaya nasıl başladılar? Petrol yine bir yetmiş altı artı yükselişle başlamış. E güzel, fena değil. Gayet iyi. Şöyle açtım. E, gümüş bir sıfır on yedi çekilişi var ama zirvede zaten. Zaten zirvesinde. Şöyle bir iki tepe yapıyor gibi duruyor. E, Bizim birin üstünde ilk kez bir haftalık kapattı. Yükselen iki grafiğin bir altı yüz on sekiz seviyesi bunlar. Bu da kritik yerde işaretlediğimiz yer. E, altın sıfır yirmi dört artıda haftaya e, yeni bir A T H'la başlamak üzere dört saatlik mumlarında e, fitil kapatmak için, mum kapatmak için ilerliyor. Saat on bir kapanışı önemli olacak diyelim. Ee, ilk başta bir geri çekiliş olmuş. Tekrardan yukarıya toparlama hareketleriyle bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Takip ediyoruz. E, grafiklerle ilgili başka söylenecek bir şey yok bu bölgede. E, şuradan balinalarımızı söyleyelim. altmış bir sıfır yedide devam ediyoruz. Akşam on üçte on dört oldu. otuz otuz birlerdeydi, otuz üç oldu. Gerisi aynı. Bütün mesele burada altmış bir sıfır yedide olmamız. Ee, şuradan büyük dünya endekslerimize geliyoruz. Bakalım ne durumdalar. Ee, an itibariyle Kore günü sıfır nokta kırk beş artıda, Japonya bir nokta altmış iki artıda kapatmış. Şangay sıfır elli artı, Çin nötrde, Hang Seng sıfır doksan iki artıda, Avrupa henüz daha açılmadı. Ee, bugün gelecek bizler için kritik bir şeyler var mı? Japonya'nın gayri safiller falan gelmiş. Artık onları biliyorsunuz, takip etmiyorum ben. Ee, Almanya'yı Almanya'yı geçtik. Saat beş Amerika geç geç geç. Amerika ile ilgili de bir veri yok arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Umarım güzel bir günümüz olur. Öğlen canlı yayında görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar. İyi bir haftamız olsun.